Öyle bir şey keşfettim, fark ettim ki artık bundan sonrası altın için dönüş yok dediğiniz yer burası mı?
Sırf matematik konuşuyorum. Gelmesi gereken oran on dört bin dokuz yüz yetmiş beş dolar. Altının onsunun fiyatı.
Hangi tarihe kadar?
Artık son yukarıya doğru çıkışın beşinci dalga diyoruz biz buna. beşinci dalga vuruşunu yaşayacağız. Bu şu demek: aslan ısırdı, geyik yerde ve insanlar şu anda bir sonraki sistemi bekleyecek. O yeni gelecek sistem gelmeden düzeltme yaşanmaz altında.
Yılı rekorda bitiren meta gümüş.
Altın ilk hareketi yapar, gümüş nazlı gelir, platin ondan nazlı çıkar. Ama herkesin gözünden platin kaçtı. dokuz yüzlerdeydi platin, bugün bin beş yüze geldi. Gümüşten de çok kazandırdı. Bugün bakın bütün tekstil Mısır'a gitti Türkiye'de. Kim, hangi tekstilci dostumuzla konuşsak hepsi Mısır'da fabrika açtı. Bunun Türkiye'deki ne kadar büyük bir iş kaybı olduğunu düşünebiliyor musunuz? Bundan sonra ne olur biliyor musunuz? Altında bir anda bir yükseliş olmuştu ya, ha, aynısı burada olacak.